Yazılı Havuzu'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte proje hazırlama dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Sizin için klasik bir yazılı hazırladık ve bu hazırladığımız yazılının P D F'ini açıklama kısmına bıraktık. Açıklama kısmından bu yazının P D F'ini ücretsiz indirip kullanabilirsiniz. Yine bizim diğer bütün derslerimiz, hem ortaokul hem lisedeki bütün derslerimizin yazılılarının P D F'leri açıklama kısımlarında mevcut. Bütün P D F'ler sizlere ücretsiz sunuluyor. İndirip kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları da beğenmeyi unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Birinci sorumuzda bakın, bir proje konusu yazınız demişiz arkadaşlar. Birkaç tane proje konusu beraber yazalım. Ne olabilir proje konusu bakın. Evsel atıkların değerlendirilmesi, evet. Enerji tasarrufu sağlanması olabilir. Sınıfta oturma düzeni oluşturulması da bakın, bu da bir proje, öyle değil mi? Bitki yetiştirilmesi de yine bir proje. İkinci sorumuz, proje hazırlamanın gerekçelerinden iki tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Topluma fayda sağlama, değil mi? Proje hazırlamak için bir gerekçe olabilir, hem de çok faydalı bir gerekçe. Topluma fayda sağlama. Bir de nedir? Problem çözme. Yani karşılaştığımız problemlerin çözümleri için de biz ne yapıyoruz? Yine projeler hazırlıyoruz. İki tane daha söyleyelim. Merak duygusunu giderme ve arkadaşlar hayatı kolaylaştırma için yine projeler hazırlayabiliyoruz. Kekik suyu mide ağrısına iyi gelir. Bulutlara bakarak yağmur yağıp yağma, yağmayacağını tahmin edebiliriz. Yukarıda verilen örnekler hangi bilgi türüne aittir? Arkadaşlar bakın, kekik suyu mide ağrısına iyi gelir. Bulutlara bakarak da yağmurun yağıp yağmayacağını anlayabiliyoruz. Bu nedir arkadaşlar? Bunlar gündelik bilgi dediğimiz bilgilere örnek olarak verilebiliyor. Dördüncü sorumuza bakın, bir metin var. Doğada birçok bilgi nesnel gerçekliğin içinde gizlidir. Ancak hiçbir bilgiye doğrudan ulaşılamaz. Bir bilgiye ulaşmak için araştırmacıların farklı yöntem ve teknikleri kullanarak belli bir emek ve çaba göstermesi gerekir. Yukarıdaki paragrafa göre bilgiye ulaşmanın yolu nedir diyor arkadaşlar. Bakın ne yazabiliriz buraya da? Bilgiye ulaşmanın yolu araştırma yapmaktır. Değil mi? Araştırma yapmadan bilgiye ulaşılmaz. Buradaki anlatılan temel husus bu arkadaşlar. Farklı yöntem ve teknikler kullanarak belli bir emek ve çaba göstermesi gerekir diyor. Beşinci sorumuzda temizlik imandandır. İnsanlara yardım etmek sevaptır. Yukarıdaki ifadeler hangi bilgi türüne giriyor arkadaşlar? Tabii ki bizim dinimizde var değil mi bu? Yani Müslümanların ne diyoruz biz? Temizlik imandan gelir diyoruz ve insanlara yardım etmek, başkalarına yardım etmek de sevaptır diyoruz. Dolayısıyla bu nedir? Bir dini bilgidir. Teknik bilgiye ait iki özellik yazalım. Yazalım arkadaşlar. Bilimin uygulanması sonucu ortaya çıkar. Evet. Ve yaşamı kolaylaştırır.
Bilimin uygulanması sonucu, bakın teknik bilgi bilimin uygulanması sonucu ortaya çıkar ve yaşamı kolaylaştırmak için değil mi vardır arkadaşlar. Yedinci sorumuzda bakın bir e, cümle verilmiş. Galile ortaya koyduğu hız düşme zamanı ile orantılıdır. Yargısının tek bir düşme olayı için değil, bütün düşme olayları için geçerli olması bilimsel bilginin hangi özelliği ile ilgilidir? Bakın tek bir düşme için değil, bütün düşme olayları için geçerli olması genelleme. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın tek birisi için değil, hepsi için genelleme yapılmış burada. Dolayısıyla ne diyoruz biz? Genellenebilir olmasıyla ilgilidir diyoruz. Sekizinci sorumuzda teknolojik ürünlerin kullanımından kaynaklanan zararlardan iki tanesini yazınız. Bakın teknolojik ürün, ürünlerin tabii ki bize e, ciddi faydaları da var. Hayatımızı çok kolaylaştırıyor ama zararları da var. Yazalım. Buzdolabı ve klimalarda kullanılan gazlar ozon tabakasına zarar verir maalesef. Bilgisayar kullananlarda görme rahatsızlıkları ortaya çıkar. E, sürekli ekrana baktığımız zaman sadece bilgisayar değil tabii. Cep telefonları da bizim sürekli elimizde ve ciddi anlamda aslında sağlığımız için zararlı. Motorlu araçların egzoz gazları havayı kirletir. Cep telefonlarından yayılan radyasyon insan sağlığını etkiler diyoruz arkadaşlar. Bunlardan iki tanesini yazarsanız buradan tam puan alabileceksiniz. Dokuzuncu sorumuzda okulda elektrik tasarrufu ile ilgili bir proje hazırlayan öğrencinin öncelikli amacı nedir? Arkadaşlar okulda hazırlıyorsa bunu tabii ki okul bütçesine katkıda bulunmaktır. Devam edelim. onuncu sorumuz. Bilimsel proje hazırlamada araştırmanın önemini yazınız. Ne diyebiliriz? Proje, projede araştırma bilgi toplamak için önemli bir süreçtir arkadaşlar. Bakın bilgi toplamak için esas buradaki mevzu bu. on bir. Sokrates'in bildiğim tek bir şey varsa o da hiçbir şey bilmediğim sözü hangi bilgi türüne aittir arkadaşlar? Tabii ki burada teknik bilgiye ait bir cümle olarak biz bunu kabul ediyoruz. on iki. Objektif, sistemli, tutarlı, aklı dayalı, eleştiriye açık ve sınanabilir evrensel bilgi türü hangisidir? Bakın objektif ne demek arkadaşlar? Objektif, tarafsız, sistemli, tutarlı, akla dayalı, eleştiriye açık ve sınanabilir. Nedir arkadaşlar? Bu tabii ki bilimsel bilgi. Bilimin özellikleri bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir bilgi bilimsel bilgi olarak tanımlanıyor. on üçüncü sorumuza bakın. Televizyon veya buzdolabı tamircisinin kullandığı bilgi türü, bakın burada ne var arkadaşlar gördüğünüz gibi teknik bir olay söz konusu. Televizyon veya buzdolabı tamircisinin kullandığı. Dolayısıyla burada biz teknik bilgi kullanılmıştır diyoruz.
on dördüncü sorumuz Gezi Tanıtma ve Turizm Kulübü rehber öğretmeni bu seneki projemiz çevremizdeki ören yerlerini ve müzeleri gezmektir demiştir. Öğretmenin bu projedeki öncelikli amacı nedir? Bakın bu seneki projemiz çevremizdeki ve ören yerlerini ve müzeleri gezmektir demiş arkadaşlar. Tabii ki burada bakın çevreyi tanıtmak. Değil mi? Esas buradaki amaç bu arkadaşlar. Yakın çevremizi tanıtmaya amaçlamış. on beşinci soru. Proje sürecinde dikkate alınması gereken unsurlardan iki tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Maliyet, bakın mutlaka maliyete dikkat etmemiz gerekiyor proje sürecinde, değil mi? Ve planlama. Maliyet ve planlama arkadaşlar proje sürecinde dikkate alınması gereken unsurlardan iki tanesi. on altıncı soruda okuyalım. Günümüzde kullandığımız birçok teknolojik araç yüzyıllar boyunca insan deneyimleri ve bilgi birikimi sonucu elde edilmiş ürünlerdir. Bu ürünler rastgele değil, büyük bir çaba, birikim ve emek sonucunda ortaya çıkmıştır. Bu sözleri söyleyen bir kişi bilimsel gelişmeyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi üzerinde durmuştur? Hangisi arkadaşlar? Teknolojik araçlar bilgi birikiminin ürünüdür diyoruz. Bakın birdenbire ortaya çıkmamış diyor. Değil mi? Çok uzun yüzyıllar boyunca diyor insanların deneyimleri ve birikimleri sonucu elde edilmişlerdir diyor. Bilimsel bilginin niteliklerinden iki tanesini yazalım arkadaşlar. Yazalım nedir? Deneysel, eleştirel, evrensel ve olgusal. Bunlardan iki tanesini aklınızda tutun. Eğer bu soru gelirse arkadaşlar iki tanesini yazarsınız. Deneysel, eleştirel, evrensel ve olgusal diyoruz. on sekizde diyor ki bakın belli bir yönteme dayanmadan sadece kişisel yaşantı sonucu elde edilen bilgi türü. Bakın belli bir yöntem yok. Sadece kişisel yaşantı, yani kişinin kendi yaşantıları sonucunda elde ettiği nedir arkadaşlar? Biz buna gündelik bilgi adını veriyoruz. on dokuzda diyor ki araç gereç yapımıyla ilgili bilgi türü. Araç gereç yapımıyla ilgili nedir arkadaşlar? Bu da tabii ki teknik bilgidir. Geldik son sorumuza. Gerçeğin kişiden bağımsız var olması bilim adamının ele aldığı konuya ön yargısız bir biçimde yaklaşmasını gerektirir. Bakın, gerçeğin kişiden bağımsız var olması bilim adamının ele aldığı konuya ön yargısız bir biçimde yaklaşmasını gerektirir. Ön yargısız. Yukarıdaki söz bilimsel bilginin hangi özelliğini vurguluyor arkadaşlar? Nesnel, değil mi? Bakın tarafsız, nesnel olmasını vurguluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar dileriz.